Herkese merhabalar. Ben Yakın Kampüs nokta com'dan Erol Mesut Gün. Bugün Java dersimizin on dördüncü ayağı olan matematik paketiyle, matematik class'ı ile ilgili örnekleri yapacağız. Kısa bir ders olacak. Java'da kayıtlı bazı paketler var. Bunlardan ilki matematik paketi, aynı zamanda time paketi var, e, vesaire vesaire başka paketler var. Şimdi, e, çok kısa dediğim gibi bir ders olacak ve matematik paketinde genel olarak kullanılan birkaç tane, e, fonksiyonu öğreneceğiz. E, bunun haricinde, benim öğrettiklerimin haricinde ben bugün büyük ihtimalle bir yedi sekiz tanesini alabileceğim. E, onun haricinde daha birçok şey, e, gerek trigonometri ile ilgili olsun ya da farklı farklı alanlarla ilgili olsun, e, farklı amaçlarla kullanılması için tanıtılmış Java'da kayıtlı olan ve biz şimdi herhangi bir, e, tanıtan bir fonksiyon yaratmadan sadece ismiyle çağırabileceğimiz bazı matematik paketine ait operasyonları göreceğiz. Şimdi her derste yaptığım gibi bir tane Java class oluşturayım. on dördüncü dersim. Ders on dört yazdım. Tabii ki her zamanki gibi public static void main'imi de yazıyorum. Bunu yazdıktan sonra hemen uygulamaya geçiyoruz. Şimdi göstereceğim tanımlı, e, operasyonlardan ilki floor operasyonu, floor, e, metodu. Floor metodu ne yapıyor? E, İngilizceden floor'un, e, zemin olduğunu biliyoruz. Buna karşılıklı ceil'da tavan oluyor. E, diyelim ki elimizde bir sayı var. Bu sayı diyelim ki üç nokta iki olsun. E, math matematik class'ını çağırmak istiyorsak math nokta, yani M A T H nokta kullanacağımız operasyon ismini söylememiz gerekiyor. İlki floor dedik. Floor ne yapıyor? Dediğim gibi eldeki sayıyı üstte değil aşağıya yuvarlama işlemini yapıyor. E, üç nokta iki sayısını aşağı yuvarlarsak alacağımız sonuç ne olacaktır? üç olacaktır. Şimdi üç nokta iki yazdıktan sonra hemen kodumu çağırdığım zaman bakın gördüğünüz gibi üç nokta sıfır sayısını döndürdüğünü görmekteyim. Buna karşılık, e, kullanabileceğim diğer fonksiyon da dediğim gibi ceil fonksiyonu, yani tavan, İngilizce'deki tavan anlamına gelen fonksiyon. Ceil yazdığım zaman bakın save ettim ve çalıştırdığım zaman çıktısının dört olduğunu görmekteyim. Dolayısıyla üç nokta iki sayısını yukarı yuvarlamış olduk. E, bunun yanında, e, öğrencilerin çok fazla kullandığı bir fonksiyon vardır. O da yuvarlama fonksiyonu. E, mesela deriz üç buçuktan dört, işte üç nokta altıdan dört ya da üç nokta üçten üç falan gibi bir yuvarlama, e, tabiri vardır. Java'da da bu fonksiyon tanıtılmış. E, dediğim gibi bunun ismi round, yani yuvarlama İngilizceden geliyor. Round, e, operasyonu öyle çağırıyoruz. Diyelim ki altmış iki nokta altı diye bir sayımız olsun. Bunu yuvarladığımız zaman sonucun altmış üç olduğunu görmekteyim. Çünkü altmış iki buçuktan yukarıda olduğu için yukarıya yuvarlıyor. Ama diyelim ki şimdi vereceğim sayı on yedi nokta üç olsun. Bunu da yuvarladığı zaman çıktısının on yedi olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi on yediye yuvarlamış bulduk. Şu ana kadar <clears throat> üste, aşağıya ve genel olarak yuvarlama fonksiyonunu öğrendik. Bunun haricinde kullanabileceğimiz bir başka fonksiyon da Yine matematik paketi içerisinde absolute yani mutlak fonksiyonu. E, mutlak değer neydi? Bileceğimiz üzere diyelim ki üç sayımız var. üç sayısının mutlak değeri üçtür. Eksi üçün mutlak değeri üçtür. Yani bir sayı doğrusu gibi düşünecek olursak sıfır noktasına olan uzaklığına bakıyor. Eksi mi artı mı işaretine bakmıyor. İşareti ne olursa olsun her daim eğer eksi ise artı, artı ise yine artı halinde tutuyor. Bu mutlak, mutlak değer işareti. Yine aynı mantıkla. Mesela bakalım e, mutlak değer dördün çıktısı ne olacak? Bakıyoruz, mutlak değer dördün çıktısı dört oldu. Peki eksi dördün çıktısı ne olacak? Daha demin söylediğim şekilde çalışıyoruz eğer dört olması lazım. Yine dörde yuvarlanması lazım. dördü çevirmesi lazım. Gördüğünüz gibi dört oldu. Yani mutlak değer fonksiyonu oldu. Ee, bundan sonra göstereceğim fonksiyon maksimum fonksiyonu. Şimdi yine bu kısmı silelim. Ee, maksimum fonksiyonu ne yapıyor? Maksimum fonksiyonu iki tane sayı alıyor. Diyelim ki beş sayısı ve sekiz sayısı. Bu iki sayı arasında hangisi daha büyükse maksimum fonksiyon onu döndürüyor. Şimdi beş ve sekiz sayıları arasındaki büyük sayı sekiz olduğuna göre bu fonksiyonun sekizi ekrana döndürmesi gerekiyor. Baktığımız zaman sekiz sayısını döndürdü. Yine aynı şekilde maksimumu bulan bir fonksiyon olduğuna göre tabii ki minimumu bulan da bir fonksiyon olması gerekiyor mantıken. Bu sefer de beş ve sekiz sayıları arasındaki minimum sayı beş olduğu için ekrana beş döndürmesi gerekiyor. Gerçekten de beşi döndürdü. Şimdi göstereceğim son üç tane e, fonksiyon kaldı. Şu andan sonra göstereceğim üç fonksiyonda e, üstel fonksiyonlar. Yani mesela iki üzeri üç diyoruz. Ya da ikinin karekökü diyoruz. ikinin küp kökü diyoruz. Bunları bulmaya yönelik. E, bunu da yine Java, Java geliştirenler bizim için önceden tanıtmışlar. System out println yazdıktan sonra math yazıyorum. E, bir fonksiyonun üstü, gücü dediğimiz zaman e, nasıl bulunuyor? Diyelim ki ikinin üçüncü kuvvetini bulmak istiyorum. O zaman pow yani power'ın yani ikinin üçüncü kuvveti anlamındaki pow, e, P O W komutunu kullanıyorum. iki taban sayısı oluyor. üç de üzerindeki sayıyı tek, e, üçün üzerindeki sayıyı gösteriyor. Dolayısıyla ikinin üstü üç, sekiz yapar. Save edip çalıştırdığım zaman bakın cevabımız sekiz olduğunu görmekteyiz. E, bunu tabii ki çeşitli fonksiyonlar, e, çeşitli şekillerde kullanabilirsiniz. Mesela beşin sekizinci kuvveti, ikinin dördüncü kuvveti falan filan gibi e, çeşitli kullanımlarda gösterebiliyoruz. Bir fonksiyonun karesi olduğu gibi karekökünü de almamızı sağlayan bir fonksiyon tanımlı. O da S Q, A, S Q R T yani square root İngilizce'de e, ona denk gelen fonksiyon. Şimdi e, yapacağımız şey bir tane sayı düşünelim. Diyelim ki on altı sayısı. on altı sayısı hangi sayının karesi? dördün. Dolayısıyla on altı sayısının karekökü de bize dört döndürmesi gerekiyor. Save ettim. Fonksiyonumu çalıştırdığım zaman bakın dört sayısını döndürdüğünü görmekteyim. E, karekökünü alabileceğiniz gibi küp kökünü de alabilirsiniz. Küp kök neydi? Diyelim ki bir sayı var. Onun üçüncü dereceden kuvveti var. Bu küp kökte aslında kareköküne değil de küp köküne geri gidiyor. Yani hangi sayının üçüncü derecesinden olduğunu bulmamıza yarıyor. Diyelim ki buraya geldik. C B T yani pardon C B R T cubic root diye geçiyor. E, küp kök olarak yazılıyor. Diyelim ki yüz yirmi beş sayısı olsun. yüz yirmi beş sayısı hangi sayının üçüncü dereceden eşiti? beş sayısının. Çünkü beş çarpı beş yirmi beş. beş ile daha çarptığım zaman yüz yirmi beş yapıyor. Dolayısıyla bu satırın da beş döndürmesini bekliyorum. Çalıştırdığım zaman bakın gerçekten de beş döndürdü. E, bugünkü dersimizde matematik paketine ait çeşitli, takribi on tane zannederim, tanımlı fonksiyon öğrenmiş olduk. Gördüğünüz gibi bunları kullanmak için yukarıda herhangi bir şey import etmeye ya da e, tekrar tekrar tanıtmaya ihtiyaç duymuyoruz. Çünkü Java geliştirenler, Java developerları zaten bunları bizim için tanıtmışlar. Bugünkü dersimizde floor, ceiling, round yani tavan, taban ve yuvarlama, absolute yani mutlak değer, maksimum minimum bulma, büyük küçük bulma, e, üstel sayı, küp kök ve karekök fonksiyonlarını öğrenmiş olduk. Bugünkü dersimizin sonuna gelirken klasik hatırlatmamı yapıyorum. Eğer videodan memnun kaldıysanız videoyu beğenerek ve eklenecek videolardan da en kısa zamanda haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza üye olarak videoyu değerlendirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. İyi günler dilerim.